Yapıyoruz hemen sonra da ben Ankara'dan gidiyorum bugün e, şey bir yirmi beşte gibi konuşuyorum hemen e, şey eğer siz normalin bir bir gerisine e, bağlanırsanız e, benim normal e, yavaşlatılmış sesimi bu, bulabilirsiniz.
Arkadaşlar e, Hamza Ankara'dan gidiyor Kayseri'ye. Videolarını izleyeceğiz ama.
Ben izlerim.
Arkadaşlar hileli oyuncu yapıyor bu arada, hileli oyuncu.
Hayır arkadaşlar, Hamza yaptı bu arada.
Bakın bu yapıyor.
Hamza yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar iki kere farklı ses olamaz bende.
Olur arkadaşlar.
Vallahi gerçekten kendisi yapıyor. Gerçekten Allah. Gerçekten arkadaşlar Allah yukarıda, ben yapmıyorum.
Arkadaşlar şimdi Hamza inşallah Süper Lig futbolda gol atar. Hemen koş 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 takıma gir. İnşallah Al Nassr çıkar. Paris çıktı, bir de Rio.
Paris.
Paris'te bence aynen sol kanata geçeriz biz.
Ref. üç numarayız biz.
Kanka koş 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 koş.
Keşke Rio deseydim.
Çınar'ın bunu biz de oynayak eve gidince Çınar'la beraber.
Bilgisayardan mı?
Hamza'yla.
Gol yedik.
Bilgisayar.
Oha altı sıfır yeniyorlarmış ya Rio'lar.
Oha arkadaşlar şimdi Hamza'nın şanssızlığa bak.
Bilgisayardan mı oynuyor?
Yo, telefondan da oynanılıyor.
Ben bilgisayardan oynayacağım.
Aynen.
Ben de.
Bilgisayarda zor mu oynanıyor?
Bilgisayardan da kolay.
Ee, şey ben size Discord'dan ararım, topluca video çekeriz arkadaş.
İlk Brookhaven'a gidelim. İlk buraya dur, Mustafa bende var mı? Bakayım Mustafa bende var mı? Roblox'a Brookhaven'a girdiyse oradan şey yaparım.
Gel kanka sen. Uy, bir tane attık uzaktan.
Biri Kerem.
Oğlum ben sana istek attım bilgisayardan. O çocuk, o çocuk benim sarı saçlı.
Ha o mu?
Ama ben bilgisayar hesabı.
Aa.
Arkadaşlar buradan dedikodu yapmayın.
Arkadaşlar.
Bakın bir, bizim kanalımızda hiçbir şey yoktur. Bizim kanalımızda video vardır. Bir tane de Mimamo dayı attım.
Senin arkadaşlar Ekrem Patatesoğlu'nu bilenler bir yoruma yazsın.
Hayır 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 hayır.
Kim bilir ses. Ben
Olmaz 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 olmaz.
Benim avatarım daha iyiymiş.
Sakın
Avatar daha
Panda.
söyleme. Sakın söyleme.
Panda be.
Senin avatar daha güzel.
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar yanlışlıkla ağzından kaçtı. Şimdi Ekrem İmamoğlu yanlış anlamasın. Bizim kanalımızda siyasette falan filan da yoktur.
Bak bu benim, bu benim arkadaşım çok iyi. Akrabam.
a, arkadaşlar e, şey e, önceki videoda Hamza bir soru sormuştu. E, Davutlu olayını bilenler yoruma demişti. Ben de bu videoda soru soruyorum. Ekrem Patatesoğlu'nu tanıyan var mı?
Arkadaşlar bizim kanalımızda
Ekrem İmanoğlu.
Ekrem İmamo İmaroğlu.
ya arkadaşlar gerçekten kendileri yapıyor. Siz sakın böyle şeyler demeyin, bakın hapse girersiniz.
Evet. Aynen.
Vallahi o Roblox'ta da öyle şeyler oyunlar atmayın. Yoksa aynı bir şey olursunuz. Zor olursunuz.
Ama topu neden aldı?
Arkadaşlar bana top gelmiyor. Benim şeyim ya işte.
Gol attı.
Top gelmiyor bana.
Uy. O bu bu zenci yok.
Kinetics. Kinetics ne alaka?
Burcukso, Burcuk.
Arkadaşlar burada e, şey inşallah te telif yemeyiz o adam yüzünden. O beni e, şey takipçiyse ona söyleyeyim.
Yemeyiz yemeyiz yemeyiz.
Yani o şey yapmasın, adını değiştirsin.
Arkadaşlar Hamza'nın avatarı, Hamza'nın avatarı mük.
Bakın bak.
Niye değiştirsin çocuk?
Evet arkadaşlar mük.
Çocuk seviyor belki.
Arkadaşlar maçımız bitti. Tabii ki de Hamza geldi bayağı e, sapladılar adamı.
Yedik ya. Yok biz yedik. Bak Rio kazandı.
İşte bayağı sapladılar sizi.
Yes yes. Bir sürü bir sürü yazıyorlar ya.
Adamlar saplıyor arkadaşlar.
Karakteri sıfırla sıfırla.
Reset çektim.
Bak.
Arkadaşlar yüz altın kazandım. Hemen hemen
Senin şu Japon tipi çok gıcık kapıyorum ya.
Niye?
Ağzı çok komik ya.
Kimin?
Çok gıcık oluyor.
Benim avatarım nasıl?
Avatarı.
Benim avatarım nasıl?
Arkadaşlar hemen hemen şu şu, şu videoyu çekelim arkadaşlar.
Bir şey değil mi? Mustafa'nın avatarı mı benim avatarım mı? Benimki daha güzel.
Tabii benimki daha iyi de ben çok komik.
Uf, sola sol G K ben, benim diyor arka.
Bir daha bak.
Arkadaşlar bakın burada takipçi inşallah vardır.
Ama tipe bakalım gri.
Bunlar da boş boş konuşuyorlar, bir şey yapıyorlar.
Tamam. Arkadaşlar aa, şuradan katıl Napoli'ye yap. Arkadaşlar.
Of.
Kanka gel bakın.
Dur.
Heh, yes, santrafor oldum. Santrafor oldum. Arkadaşlar Allah yukarıda kendileri yapıyorlar.
Mustafa'nın tek tek saçını öbürleri hepsi şimdi. Bir de bu yaptım ben. Görüyor musun?
Arkadaşlar.
Sen
Hadi ya.
Ne sandın oğlum?
Arkadaşlar size bir taso sesi yapıyorum, rahatlayın.
Arkadaşlar birazdan maça başlayacağız.
Arkadaşlar video çok uzun oldu. Hamza YouTube'a atamayacak, sonra zor olacağız.
Hı hı. Arkadaşlar son bir dakika, bir, de, bir dakika maç göstereceğim, sonra kapatmak zorundayım. dokuz dakikalık video çekersem e, şey telefon numaramı vermem lazım, sizler için veremem, kusura bakmayın. Ee, ben hangi mar arkadaşlar?
Gol! Kinetics!
Ha, Mustafa Baba. Mustafa Baba yazıyor.
Telefonu düştü lan baba. Sen bilirsin tamam.
Arkadaşlar e, videoyu kapatmak zorundayım. Görüşürüz. Bay bay.
Zurr.
Arkadaşlar.